Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm. Canan bugün tunik kesmiştim. Onu dikiyor.
Merhabalar.
Benim kızım dikişi bayağı ilerletti arkadaşlar. Boynuz kulağa geçecek arkadaşlar. Nasıl, ne dersiniz acaba bu işe? Canan bunu, bu işe de el attı. Evet arkadaşlar.
Artık elinden ya kaçan ya göçen de.
Ama bu tunikte benim gözüm var.
<laughs> Onun da gözü var.
Onun da, <laughs> onun da gözü var. Ne yapacağız arkadaşlar? Kime olursa onun, değil mi arkadaşlar?
Bir saniye. Kaydı, kayıyor.
Kaygan kumaş çünkü. Sıkı tutacağım.
Bence bunda
Kaçırmayacağım.
dikiş hatası, kesim hatası var.
Benim üzerime mi atıyorsun yani şimdi?
Onu nasıl yapayım?
Dikemiyorsun, benim üzerime mi?